E, filmi duydum ve merak ettim, e, izlemek istedim. E, sebebi e, çünkü ben de bir öğretmen adayıyım. Bu vatana, millete hepimizin ihtiyacı var. Çünkü gelecek nesillerin öğretmenlerin elleriyle, emekleriyle şekillenecek.
Valla film bence başarılıydı. Ee, oldukça duygusal bir film. Ee, ben beğendim şahsen filmi. Filmde e, öğretmenlerimizin doğudaki işte nasıl zorluklarla görev yaptığını anlatıyor. Yani çok da uygun olmayan şartlarda büyük başarı hikayelerine imza atıyorlar. Ben şahsen çok etkilendim filmden. Ee, film vasıtasıyla Aybüke hocamıza da tekrar Allah rahmet eylesin. Onu da yad ediyoruz.